Şöyle poğaçalarımız pişti arkadaşlar. Çok kızartmayacağım. Çıkartıyorum artık. Ben şöyle çok güzel oldu. Biraz soğuduktan sonra test yapmaya geçerik inşallah.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
<laughs> YouTube kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nazik bugün uykun var gibi aynı. Nazik, <laughs> Ilgaz kendinden geçti Nazik. Annelik ne kadar zormuş görsünler arkadaşlar. <laughs> Uykusunu alamamış gene.
Uykum var.
Oysa Ilgaz çok da mazlum bir çocuk. Benimkiler sabaha kadar yirmi kere kalkar demeye vallahi.
Ben
Bununki maşallah bir ikiyle kalıyor sabaha kadar.
mazlum da ben çok uykucuydum. Bekarken, evliyken. Çocuk doğunca daha bir farklı oldu tabii.
Allah dağına göre kar verirmiş gerçekten. Bunun uykusu ağır olduğu için maşallah ma- çok mazlum bebişimiz. Evet arkadaşlar, sizler nasılsınız, ne yapıyorsunuz? Biz kendimizden biraz bahsettik Nazi'nin uykusuzluğundan. <laughs> İyisinizdir inşallah.
Bizler iyiyiz çok şükür. Bugün günlerden salı mı çarşamba mı diyelim.
Bugün günlerden pazartesi, okullar açıldı bugün.
<laughs>
Pazartesi ama biz birkaç videoyu yedeklediğimiz için bunu ne zaman atar tam bilmiyor arkadaşlar.
Evet.
Hayırlı hafta içleri olsun hepinize cümleten.
Hayırlı günler olsun. Biz bugün e, annemin pastanede yaptığı pastane açmasından bahsedeceğiz sizlere. Güzel bir tarif. Sahurda da çok güzel yapabilirsiniz. Pamuk gibi gerçekten biz çok seviyoruz. Bir kişi rahat üç tane yiyor. İyi mi yapıyoruz, kötü mü yapıyoruz bilmiyoruz ama.
<laughs> Kilo açısından diyor.
Aynen. Sizler de umarım severek beğenerek yaparsınız. Zaten annemin poğaçalarına daha hiçbir olumsuz yorum almadık. Yorum dedim. Yorum, yorum almadık.
Yorum. <laughs>
Gerçekten çok güzel oluyor. Tadı, yumuşaklığı, için güzel pişmesi. Sizler de severek yaparsınız umarım. Tarifimize geçelim.
İnşallah.
Malzemelerimizi sayalım.
Hemen malzemelerimizi sayalım canlarım. Buyurun gelin.
Buyurun geliyoruz.
<laughs> Hemen şöyle bir bardak ılık sütümüz var. Sütümüz bu kadar kalmış. Ben biraz çok döktüm, kenara taşırdım galiba.
Bir su bardağı.
Bir su bardağı.
Yarım çay bardağı, çay bardağı.
Bir, <laughs> bir su bardağı süt. Yarım çay bardağı sıvı yağımız. Şöyle yarım su bardağı ılık suyumuz. Sütümüz de ılık arkadaşlar. Hemen şunları alalım. Şöyle şuradan geçin. Bu taraftan göstereyim. Şöyle iki tane yumurtam var.
Onlar üzeri için.
Yumurtanın, yumurtamız iki sarısını ayırdım. Üzerini şöyle kapattım arkadaşlar. Çünkü yumurta çabuk kabuk tuttuğu için hemen kuruyor. Şu beyazlarını atacağım.
Bu da
Şöyle iki yemek kaşığı toz şekerim altına attım.
iki yemek kaşığı.
Hemen şöyle bir buçuk, ah bir buçuk demişim.
Bir paket. Bir paket toz maya, bir tatlı kaşığı tuz.
<laughs> Bir paket. Un atma, un atma, dur biraz. Mayamızı bir karıştıralım. Şuradan bir şey ver, karıştırıcı ver.
Şundan mı versem şuradan?
Mayamızın, mayamızın güzel kendini salması için oradan verebilirsin. Şöyle karıştıralım. Tuzu atmayalım arkadaşlar hemen. Şekerle birlikte mayamızı güzelce karıştıralım. Tuzumuzu onun içine de atabiliriz.
Ben karıştırabilirim, kolu yoruluyor.
Nazik çok seviyor böyle işleri. <laughs> Zaten saldı hemen eridi, baksana içinde. Şurada bir yemek kaşığı, kaşığı tereyağımız var.
Tereyağımız var.
Kaşığı. Hemen şöyle yumurtamın beyazını da döktüm arkadaşlar. Burada beş su bardağı unum var. Tamamdır. Şunun üzerine al. Götürebilirsin. Üzerine koy. Şöyle unumun az bir şey altında kaldı. Hemen tuzunu da içine aktardım. Hamurumuzu güzelce yoğuralım.
Terapi saati başlasın.
Geri kalan unumu da hemen şöyle arkadaşlar üzerine azar azar dökerek kontrollü bir şekilde hamurumuzu güzelce yoğuralım.
Ilgaz konuş.
Dedesiyle konuşuyordur. Ilgaz da bu arada uyudamadık. Her gün çekimde uyutuyorduk. Bu da bugün uyandı. Geri kalan unumu da hepsini döktüm. Tam beş bardak unumuzu hepsini kullandık arkadaşlar. Hamurumuzu tamamen toparladık. Şimdi tereyağımızı üzerine koyup arkadaşlar ondan sonra biraz daha yoğuracağım. Kendine gelene kadar.
Süreceğiz onun üzerine. Bir yemek kaşığı tereyağımız bu arada. Tereyağı almayanlar margarin de kullanabilir.
Çok güzel lezzet veriyor. Tereyağı içine.
Çıtır çıtır yüzünün çıtır çıtır olmasını sağlıyor. Ben bir de böyle arkadaşlar çörek yapmıştım. Gerçekten lezzeti süperdi. Yoğurttan sonra koymuştum tereyağısını. Hatırlıyor musun Nazik?
Evet.
O çok güzel olmuştu.
Kıvamına gelmek üzere hamurumuz.
Hamurumuz çok güzel oldu arkadaşlar. Ne çok sert ne çok yumuşak olacak. Orta kıvamda. Şöyle göstereyim. Yağı da içine çok güzel aldı. Hemen biz bunun ağzını kapatıp dinlenmeye bırakalım. Mayası gelsin. Ondan sonra yapma işlemine geçelim canlarım. Aynen arkadaşlar, hamurumuzu tam yarım saat dinlendirdik. Mayası hemen gelmiş.
Hamur kesme aparatımızı almamışız.
Hı? Aldım aldım. Ha, hayır.
Ha, onu mu keseceğim?
Ha, öbür kesim aparatını.
Hı hı.
Evet. Ne kadar güzel patlıyor arkadaşlar. O kadar güzel olmuş ki hamurumuz. Hemen şöyle biz kolluk diyor, böyle kollayalım. Hamur kesme aparatımı da yanıma almayı unuttum. Hemen onu da aldım. Şöyle.
iki, üç, dört, beş, altı, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane.
Onu içine katarım. Yok, on bir tane yeterli. Öbür az onun içine katarım. Hemen şöyle yuvarlayalım.
Daha yeni kahvaltı yaptım, karnım gurulduyor.
<laughs> Hamurumuz pamuk gibi olmuş arkadaşlar.
Aynen.
Önceden yapıp yiyorduk. Şimdi Nazik dükkana gittiği için karnımızı önceden doyuruyor. Kahvaltımızı yapmış bulunduk. Ben bunları ne yapacağım şimdi?
Şöyle
Karşı komşumun kızları var. Birazını onlara göndereceğim. Birazını da biz yiyecek.
tereyağımız var bir kase. Bunları açtıktan sonra içine süreceğiz. Şöyle biraz yapayım. Oda sıcaklığında olsun. Açmayı biz çok seviyoruz. Ailecek yumuşacık oluyor arkadaşlar. Hem hafif hem tel tel. Hiç hamur kalmıyor içleri.
Az olanlara bölelim şunu da.
Şu biraz daha küçük.
O küçük. Ben de geri alırım bundan, öbürüne koyarım. Şöyle. Gerçekten de bu küçük olmuş.
Şimdi açalım bakalım.
Şöyle arkadaşlar. Başladık, oklavamı aldım geldim. Şöyle.
Merdaneniz varsa daha iyi olur.
Öbür yaptığım açmalarım farklıydı. Bunun modeli daha farklı olacak.
Tereyağını sürelim mi ilk önce?
Ana unuttum tereyağı. <laughs> Oysa buraya koymuştum. Tereyağımız tam erimemiş. Bayağı oldu çıkartalım dolaptan ama.
Tereyağı sürmeseler olur mu?
Yok. Açmanın özelliği, biz dükkandayken biz de üzerine koyup bekletiyorduk. Farklı yapıyorduk. Ben böyle bunu da içine sürüyorum. Hemen şöyle. Tereyağı parlak, güzel, böyle yumuşaklık veriyor. Hemen şöyle keselim arkadaşlar.
Keskin bir bıçağınız varsa, bu aparatınız yoksa onunla da yapabilirsiniz.
Şu kenarından
Rulo şeklinde sarıyoruz.
şöyle şu kenarına hemen şöyle büküp altına elimizle şöyle sıktığımızda oluyor arkadaşlar.
Yapıştırıyoruz.
Tepsimizi nereye koyduk?
Şurada.
Tepsimi de hazırlamıştım kenara. Hemen şuraya koyalım.
Arkadaşlar bu tepsinin ölçüsünü soranlar var. Baklavayı da bu tepside yapıyor ama ölçüsünü tam bilmiyoruz ama tam fırına sığıyor işte.
Öbür, e, öbür fırın tepsisi kırk altıya yok.
Fırın tepsisi kadar.
Bu otuz altıya kırk altı. Ölçtüm ben.
Vallahi.
Hı hı. Hemen şöyle tekrardan oklavamın ucuyla.
Hmm, beze.
Eğer vaktiniz varsa arkadaşlar yumaklı halinde de biraz bekletebilirsiniz. Daha kolay açılır. Biz şu an Nazik dükkana gidecek diye ben yer tepsisini tepside mayalandıracağım. Burada fazla bekletmeyeceğim.
Evet, güzelce tereyağımızı sürüyoruz.
Tekrardan böyle kesip çok çeşit modeller var. Açma yap olarak arkadaşlar siz istediğinizi yapabilirsiniz ama bu model de gerçekten çok güzel oluyor. Hemen şöyle altını yine büktük.
Hiç zorlanmadan yapacağımız çok basit, kolay tariflerimiz var.
Evet, gayet güzel gözüküyor.
Tereyağı gerçekten çok güzel koku veriyor arkadaşlar içine. Ama eğer tereyağı kokusunu sevmeyen arkadaşlarımız olursa normalde buna paket yağı da kullanabilirsiniz.
Hamur.
Şöyle yakından gösterelim. Yan çevirerek kendisi zaten geliyor. Toparlanıyor arkadaşlar. Şu kısmını da şöyle uzatalım.
Evet arkadaşlar, dokuz tanesi hazır. üç, altı, sekiz, dokuzuncu. on iki tane bezemiz var bu arada. Biraz büyük olmuş, bir tane daha arttırdık. Tam tepsimize göre oldu.
Hemen şöyle tekrardan arkadaşlar. Oklava nazik. Öbür tarafımız küçük olduğu için <laughs> İnşallah en kısa zamanda şey alacağım. Bunu hep diyor ama ne kadar diyeceksiniz abla, hep diyorsun diyor ama
Merdane. Gidemedik, gidemedik. Çorum'a gitmemiz lazım. Merzifon çok büyük bir yer değil. elli yedi bin, elli sekiz bin nüfusu var. O yüzden mecburen büyük şehirden alacağız.
ben silikonlusunu aradım ama tahtalar güzel değil. Bulduk da tahtalı vardı.
O tıkkır tıkkır ediyordu içinden, daha kullanmadan eskimiş gibi.
Hemen şöyle arkadaşlar, çok pratik, çok kolay. Bunu yapıp e, dolabınıza atıp istediğiniz zaman çıkartıp çocukların mesela okul beslenmelerine koyabilirsiniz arkadaşlar. Tazeliğini hiç kaybetmiyor.
Aynen, pişir, pişirmeden dolaba da atabilirsiniz değil mi?
Hı hı. Böyle de koyabilirsiniz hiç pişirmeden, böyle yapıp hazır. Piştikten sonra da hemen koyup dolapta bekletebilirsiniz. Çocuklara mesela akşamdan çıkartıp hemen tazecik oluyor. Sürekli dışarıdan almaktansa şimdi herkesin evinde buzdolabı var. Eskiden de öyle şeyler olmadı. Nazikciğim, <laughs> benim çekiyor.
Evet. Seni özlüyorlarmış.
Teşekkür ederim. Canlarım, Allah razı olsun hepinizden. Oruçta bakalım ne yapacak.
Ne yapacak?
Tatlarını, tatlarını tuzuna bakmadan nasıl yemek yapacak. Kolaylık versin Mevlam hepimize.
Evet, son ikinci.
Hemen şöyle ucunu arkadaşlar şöyle yaptığımızda tutuyor. Elimizle de şöyle bastıralım.
Şimdi bunu on dakika yer mayası aldıracağız.
Ben bunu ağzını poşetle kapatacağım. Bir on dakika ya da on beş dakika güzelce kabarsın. Ondan sonra yumurtasını süreceğim. Fırınıma pişirme ayarına vereceğim arkadaşlar. Hemen şöyle tereyağımızı da sürelim son hamurumuza. Ne yapıyor Nazik? Nazik, Nazik heyecanla da gidecek ya arkadaşlar, duramıyor yerinde.
Kalp atışı yapıyorum. Fıt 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 fıt.
Ilgaz da özlüyor ama gitse de buradan gidiyor, oraya vardım dokuz arıyor. Anne Ilgaz ne yaptı? Anne Ilgaz uyuyor mu? Kapatıyorum telefonu bunun yüzüne. Ilgaz git işini yap diyorum. <laughs> Şöyle arkadaşlar. Kat kat tel tel çok güzel oluyor. Hemen şu kısmı da kapattık. Şöyle.
Dırırırırırım. Bitti.
Şu taraflar kabarmaya başladı bile.
İlk koyduklarımız.
Görüyorsunuz. Ağzını güzelce kapatıp
Tepsi mayası alması için bekletiyoruz.
açmalarım yer mayasını aldı. Tepsimde tam on beş yirmi dakika yakın bekledi arkadaşlar. Hemen şöyle yumurtamı sürmeye başlayacağım yüzüne. Çok yüksek, sert bastırmayalım. Mayasını kaçmasın. Her tarafına gelecek şekilde hepsine güzelce sürelim arkadaşlar. Üzerine ben susam ekleyeceğim. Siz isteğe göre nasıl yaparsanız ona göre inşallah güzel bir açmalarımız olacak. Gerçekten çok güzel kabarmış. Hamurumuz çok yumuşak olursa şekil vermede zorlanır arkadaşlar. Ne çok sert ne çok yumuşak. Orta, orta bir yumuşaklıkta hamur elde edecek.
Hemen şöyle hepsini yağladık. Bunun üzerine çörek otu da çok güzel oluyor ama bizim Ramazan yemediği için ben sadece susam kullanacağım. Hemen şöyle dökelim. İki yumurtayı zor yetiştirdim arkadaşlar. <laughs> Bol sürdüm. Yeterli. Hemen şöyle. Benimki kavrulmamış susamım. Kavrulmuş varsa kullanabilirsiniz. Ben bunu simit için almıştım. Böyle kurabiyelerde falan da kullanıyorum. Fırınımı açtım arkadaşlar yüz seksen dereceye. yüz seksen derecede yirmi dakika. Sizin fırına göre de bakarsınız. Benim fırınım tam yirmi dakikada pişiriyor. Hemen fırınıma gönderiyorum. Piştikten sonra görüşürüz inşallah. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Açmalarımız çok güzel şişmiş. Kızarmaya başladı. Gerçekten pufuduk pufuduk olacak hepsi. Bir beş dakika daha dursun, ondan sonra alacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, poğaçalarımız soğudu. Hemen şöyle bir tanesini açalım. O kadar güzel olmuş ki arkadaşlar, yumuşacık. Şöyle bastım mı geri kalkıyor. Görüyorsunuz pamuk gibi. Her katı tel tel. İstediğiniz gibi ayrılıyor arkadaşlar. Şöyle. Gerçekten çok güzel pişmiş. Yumuşacık. Siz de inşallah severek beğenerek yaparsınız. Canlarım, açmalarınızı kendiniz. Kanalımıza abone değilseniz abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Hepinizden Allah razı olsun. Buradan hoşça kalın diyorum. Kanalımıza kalın. Abone olmayı unutmayın.